En'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Dalalete düşenler ve gazaba düşenlerin yoluna değil. Şimdi arkadaşlar burada ihdina sıratal müstakim diyor. İhdina, buradaki nun var ya, şuradaki nun. Bu çoğul takısıdır. Mesela beni doğru yola eriştir demiyor burada arkadaşlar. Bizi doğru yola eriştir diyor. Oysa biz bunu okurken tek başımıza okuyoruz. Koro halinde okumuyoruz ki. Mesela namaz kılarken Fatiha'yı okuyoruz değil mi? Fatiha olmadan namaz olur mu? Olmaz. Her namazda okuyoruz. 40 rekatta okuyoruz değil mi? 40 rekatta, rekatın tamamında Fatiha okuyoruz. Her birini tek yalnız okuduğumuz halde ne diyoruz? Bizi doğru yola eriştir diyoruz. Biz kimiz arkadaşlar? Neyi kastediyor burada? Biz kimiz?
Tüm Müslümanları.
Ahmet? Ayrım yapmadan bütün Müslümanları için ifade eder. Bütün Müslümanları, Müslümanların tamamını ifade eder. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Bütün Müslümanları ifade eder. Bu bize neyi öğretiyor arkadaşlar? Bizim kardeşlerimiz var. Doğuda, batıda siyah renkli, sarı renkli kardeşlerimiz var. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkes bu biz kapsamına girer. Biz şemsiyesinin altına girer. Hiçbir ayrım yapmadan.
Hocam abi nereden anlayalım bütün Müslüman oldukları ya da bütün insanlar değil de bütün Müslümanlar? Hani o nereden anlaşılıyor?
Bu şimdi yukarıda neyi anlattı? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Biz ne dedik? Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Allah ki Rahman ve Rahim'dir. Maliki yevmiddin, din gününün sahibidir. Biz yalnız sana, orada geldi ya zaten. Biz yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden yardım isteriz. Orada da çoğul geldi. Oraya dönelim o zaman. Şöyle bak. İyyeke, şuradaki nun var ya, bu da çoğul takısıdır. Ben değil, biz anlamına gelmektedir. Yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden yardım isteriz. Yalnız Allah'a kulluk eden ve yalnız Allah'tan yardım isteyen kimse, işte onlar diyorlar ki ihdinas sıratal müstakim. Bizi sırat-ı müstakimine eriştir. Burada Müslümanlar oldu, çok açık. Müslümanlar. Ama burada Müslümanların hiçbir ayrımı yok. Mezhep başka olabilir, cemiyeti başka olabilir, cemaati başka fark etmez. Bütün Müslümanlar la ilahe illallah diyen herkes kardeştir. Biz onun içini açıp bakmayız nasıl olduğuna. Beyan esastır arkadaşlar. Bir insan kendini Müslüman olarak ifade ediyorsa o Müslümandır. Biz onun kalbini yarıp da içinde ne var ona bakamayız. Biz bilemeyiz onu. Biz söze bakarız. Söylediği söz Müslüman Müslüman. Dolayısıyla burada bizlik duygusu oluşturuyor. Biz dediğimizde de bütün Müslümanları içine alan bir Müslümanlık.
Hocam bir sorun var. Dediğiniz gibi yani niyetini elbette okuyamayız ama diyelim ki amelleri ters düşüyor.
Amellerinde terslik olabilir. Hiçbir amel, amel ayrıdır, inanç ayrıdır. Bizim Hanefi ve Maturidi mezhebinde mesele öyle bakılır. Amel, kötü ameli olabilir, günahları olabilir ama Müslüman iman, yani Müslüman olduğunu söylüyorsa o Müslümandır. Onun hesabını Allah'a verecektir. Biz ona bakarız. Hatta bakın bu konuyla ilgili Peygamberimiz buyuruyor ki, bir hadis-i şerif var, diyor ki bir insanın öldüğünü görürseniz, onun Müslüman mı, gayrimüslim mi, kimdir, nedir olduğunu bilmiyorsanız, bir sefer camide görmüşseniz onu, ona Müslüman muamelesi yapın. Ne kadar güzel değil mi? İslam herkesi kucaklayan bir dindir arkadaşlar. Hiç kimseyi dışarıya atmaz. Herkesi bağrına basacak bir genişliğe sahiptir.
Tamam o zaman şimdi ben o insanı camide gördüm, namaz kıldı. Ama şimdi dışarıda onu görüyorum. Mesela bir şey söyleyeyim. Dışarıda da söylüyor ben Kur'an'a inanmıyorum. Ama ben onu camide gördüm şimdi mesela. Şimdi ben diyebilir miyim o Müslümandır?
Kur'an'a inanmıyorum. Bak inanmamak ayrı bir şeydir. Ya Kur'an'a inanmıyorum diyen şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. İnanılması gereken ne varsa onların hepsine inanmamız gerekiyor. Onlardan bir tanesini inkar etmek hepsini inkar etmek gibidir. Bak inkar ayrı bir şey, davranış ayrı bir şey. Yani inanmak ayrı, yapmak ayrı. Mesela adamı burada gördün, camide gördün, Müslüman olduğunu anladın ama dışarıda baktın ki içki içiyor.
Aynen öyle.
O yine Müslümandır, içki günahtır ama derse ki içki haram değildir, o ayrı bir şey. Ama bir günah işliyorsa o imanını değil, günah imanına zarar vermez. Zarar verir ama hani imandan çıkarmaz, ama günahkar eder.
Ama Kur'an'da başka oluyor değil mi?
Ama inkarı var hocam orada. Ne Bir saniye, nasıl dedin?
İnkar ayrı bir şey arkadaş.
Kur'an'a inanmıyorum mu
Şimdi ben
Onu
demiştin?
tüm Kur'an'ı
açıkladım ben. O ayrı. İnkar ayrı bakın. İnkar ayrı. İnkar etmek ayrı bir şey, ihmal etmek ayrı bir şey. Bir insan namazı inkar etmez, varlığına, namazın varlığına inanır, Allah'ın emri olduğuna inanır ama ihmalkar davranır, kılmaz. Bu kafir olmaz. Ama şunu tam tersini söyleyelim. Bir adam namaz kılar, kıldığı halde namaz Allah'ın emri değildir, böyle bir emir mi olur dese Allah muhafaza.
Güme gider. Yani inançla ameli ayırt ediyoruz burada.
Hocam ama şimdi inkar etmek için de düpedüz yani kelimeleri demesi lazım değil mi? Yani Kur'an'a veyahut da Allah'a veyahut da peygamberlere inanmıyorum demesi lazım. Apaçık yani direkt.
İfade etmesi.
Ama dolaylı yolda kullanılırsa veyahut da bir şey söylüyor ama tam tespit oraya doğru gidiyor mu gitmiyor, eğer böyle bir karmaşık var ise.
Bakın arkadaşlar, inanç konusu şaka götürmez. İnanç konusu şöyle böyle gitmez. Net olması lazım. Yani ben biraz inanıyorum denmez yani.
Yok biraz yani şimdi bir söz söylüyorum yani bir konuşma yapıyorum. Ama tamamen direkt Kur'an-ı Kerim veyahut da Allah diye kelime ifade edilmezse veyahut da belirli bir yere giderse bunu oraya çekebilir miyiz, çekemez miyiz? Yani.
İnanç konusuysa çekilir. Bakın inanç konusu çok nettir. Ya inanıyorsundur ya inanmıyorsun. Biraz aşık olmak diye bir şey yok arkadaşlar. Bir insan ya aşık olur ya aşık olmaz. Biraz aşık olur mu? Bir insan ya inanıyordur ya inanmıyordur. Biraz inanıyor, biraz inanmıyor gibi olmaz yani. O yüzden inanç net ayrımlarla önümüzde durur. Şimdi bir insanı küfre götüren bilinçsizce söylenen sözler var. Kutsalla dalga geçmek, alay etmek, küçümsemek, hafife almak, bunlar mahsurlu, sakıncalı şeyler. Ama burada asıl olan buradaki benim işaret ettiğim ve ayet-i kerimedeki ayet-i kerimeden yola çıkarak işaret ettiğim şey şu: İslam herkesi şemsiyesi altına almak ister. Hiç kimseyi dışarıda bırakmak istemez. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkesi bağrına basar. Bizim burada ayetten anlayacağımız şey budur. Bireysel olarak sorumsuzca sözler söyler, dinden çıkacak işler yapar, sözler söyler, onlar ayrı bir şey. Ama şunu kavramanızı istiyorum arkadaşlar. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bir şemsiye gibi düşünün. O şemsiyenin altında o sözü söyleyen herkesin yeri vardır. Herkesi bağrına basar. Ahmet.